Gazze'yi gündemden düşürmeyin. Gazze'yi konuşmaktan vazgeçmeyin. Gazze'yi merak etmekten vazgeçmeyin. Bulunduğunuz yerdeki idarecilere Gazze ile ilgili bir şeyler talep etmekten vazgeçmeyin. Gazze'ye dua etmekten vazgeçmeyin. Boykottan vazgeçmeyin. Bunlar bizim hayatımızı da etkiler. Gazze'yi unutanın vay haline. Bir gün Gazze meselesiyle ilgili herhangi bir şey yapmayanın vay haline. Bundan sonraki ömürde sıkıntı çıkar. Anlamayız. Aradan geçer beş sene, on sene. Hayat değişir, şartlar değişir, başka bir dünya kurulur, birkaç sene olur, bilmem ne olur, unutur gideriz. Fakat bir bakarız ki bitmiyor musibet, bitmiyor aksilik, bitmiyor hastalık, bitmiyor bela, bitmiyor bereketsizlik. Ne oldu bize? on beş Aralık pazartesi günüydü. Bir vesileyle daldın, o gün Gazze'yi unuttun. O oldu işte. Olur ama bunu da görebilmek lazım, bunu da göremezsin. Aheste aheste. Olur yani. Hani hayata uyumlu uyumlu olur ya. Sen onu zannedersin ki o adam alkollü araç kullandığı için oldu başına o bela geldi. O adamın alkollü araç kullanması ya da birinin yoldan çıkması ya da o hastanede tam o sütunun senin kafana gelmesi falan meseleleri. Bir bakarsın ki o paranın çalınması, o işin gitmesi, oranın yanması, buranın bilmem ne olması, o çocuğun hasta olması. Ne oluyor? Niye böyle oluyor? Hep mi beni buluyor? Hep mi bizim başımıza geliyor? Allah Allah, ne oldu? Abi yıllar yıllar evveldi. O gün Allah'ın Aralık ayının on beşiydi, pazartesiydi. Bir gün olmuştu ki o gün hiç Gazze demedik. O gün hiç Gazze'ye üzülmedik. O gün hiç Gazze'ye dua etmedik. O gün Gazze için bir şey yapmadık. O gün hamleye geçmedik. Demem o ki Gazze'ye sırtınızı dönmeyin. Gazze'ye arkanızı dönmeyin. Sonra bunlar niye böyle oldu diye oturur ağlarız. Allah ne takdir ettiyse olacak. Allah Gazze'yi kurtarır. Allah Filistin'i kurtarır. Allah'ın laneti tecelli eder. Yahudi yeryüzünde sürgün olur. Yahudi kaybeder. Sen nerede durdun o arada? O yüzden Gazze'ye sırtımızı dönmeyelim. Gazze'yi merkezden uzaklaştırmayalım.